Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir FIFA Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayım. Çok keyifli bir video olmayacak arkadaşlar. Çünkü oyun şu an çok korkunç bir vaziyette. Oyun hile kaynıyor arkadaşlar. Hileden oyunda hiçbir şey yapamıyoruz. Özellikle cuma akşamında ben ilk defa karşılaştım sanırım. Buradaki arkadaşlar iki tane karşı atak yapma maçımız var her gün. Ee, karşı atak maçı kazanmamız gerekiyor her gün iki tane. Ama arkadaşlar karşı atakta gelen üç rakipten ikisi arkadaşlar hileli geliyor neredeyse. Şimdi arkadaşlar birkaç maç yapmayı deneyeceğim. Bakalım hileli rakiple karşılaşabilecek miyiz? Geçen iki maç arka arkaya yaptım. İkisinde de hileli rakip geldi. Şurada aşağıya inişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların tamamı hile. Bakalım düzgün bir rakip gelebilecek mi? Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Hamdi bir milyon yüz yirmi iki bin taraftara ulaşmış ama takımı çöp. Arkadaşlar böyle bir skandal olabilir mi? Böyle bir hile olayı var. Siz bunu firma olarak üç günde dört günde gideremiyorsunuz. Arkadaşlar siz devlet memuru değilsiniz. Saat beşte mesainiz bitsin. Hafta sonu çalışmayın. Siz böyle bir kuruluş değilsiniz. Siz Electronic Arts'sınız. Böyle bir problem varsa siz bunu aynı gün çözeceksiniz. Arkadaşlar şimdi hileli takıma karşı maçımızı yapıyoruz. Adam daha ilk golünü attı bile. Bir de şey az golle kazanmaya çalışıyorlar dikkat çekmemek için. Şimdi arkadaşlar bu on sekiz tane bir de, bir de bak gülücük atıyor. Şerefsiz. Yani bunlar arkadaşlar ahlaksız, şerefsiz insanlar. Kul hakkı yiyen, e, düşüncesiz, neyse her neyse çok önemli değil. E, kalitesiz, seviyesiz insanlar. Bizim kalibremizde insanlar değil, düzgün insanlar değil. Yani böyle bir hileyle kazanıp bir de gülücük atacak kadar çiğ bir insan olmak da ne bileyim yani. E, her neyse arkadaşlar bu maçı oynayacağız ve yenileceğiz. Benim kızdığım nokta Electronic Arts firması. Yani sen milyonluk firmasın. Sen böyle bir skandalı nasıl aynı gün düzeltemiyorsun? Yani senin yapacağın şey bir tane patch yayınlamak ve bu patchle oyuna girememelerini sağlamak. Güncelleme almadan oyuna girememelerini sağlamak. Bu güncelleme almadan oyuna giremeyince de insanlar e, otomatik olarak e, zaten hile devre dışı kalmış olacak. Çok zor bir şey değil ama bunu yapacak personel ayırmıyorlar, bununla uğraşmıyorlar, umurlarında değil. Hafta sonu diyorlar biz tatildeyiz. Hafta içi pazartesi oldu. Pazartesi akşam olmak üzere hala düzeltilmiş değil arkadaşlar bu hile skandalı. Yani e, bilmiyorum arkadaşlar, ben bu oyuna şimdiye kadar hiç para yatırmadım. Bu şekilde her skandalda şükrediyorum oyuna para yatırmadığıma. Çünkü arkadaşlar yani firmanın anlayış bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hamdi denen bir tane şahsiyet işte bu şekilde oyundan ne keyif alıyorsa bilmiyorum. Kendini tatmin ediyor. Hesabı umarım banlanacak arkadaşlar. Ama benim korkum arkadaşlar, Electronic Arts bu hesapları banlamak yerine şu an ilk e, sıralamaya bakıyorsunuz. Liderlik tablosunu görüyorsunuz.
Ee, altıncı sırada yüz altı gen adam var arkadaşlar. Bu kadar yükselmiş bunlar. Bunları banlamıyorlar. İşin kötü yanı o kadar yaygın ki yani iki, işte bir maça girdim hile çıktı arkadaşlar. Normal insanlar maç yapmayı bıraktı çünkü oyundan soğudu. Ee, şu an iki tane maç kazanmak için görev yapamıyorsunuz. Teke tek oynayanlar, teke tekte farklı hackler çıkmış. Ee, biri Reddit'te paylaşmış, Reddit'in e, Footmobil sayfasında. Ee, ad, şey var, kaleciyi kitleme butonu var. Adam basıyor oraya, kaleci hareket etmiyor. Rahat rahat gol atıyor. Ee, butona basıyor, oyuncuları hızlanıyor filan. Bu tarz hileler. Teke tek de güvenli değil yani. Burada görüyorsunuz yüz altı gen adam, yüz iki gen adam. Arkadaşlar böyle bir durumda düzgün çalışan bir firma bunu aynı gün, yani bilgi işlem var, bilmem ne personelleriniz var, mesaiye kalır bunlar. Bir tane patch yayınlar çözer. Ama arkadaşlar FIFA Mobile e, yani futbol oyunu değil. E, düzgün bir oyun değil. Yani maalesef bunları söylemek zorunda kalıyorum. Ben de kaç aydır oynuyorum ama arkadaşlar ki artık biraz baydı, çoğu, e, key-, çoğu vakit keyif almadan oynuyorum. Şu an arkadaşlar oyun kullanıcıdan para almak üzerine kurulu. Yani biz para kazandıktan sonra oyun kaliteli olmuş, kalitesiz olmuş hiç umurlarında değil. Biz yeni kart yayınlayalım, satalım. Oyunu bırakan olur mu? Olsun. Biz yine de az da olsa para kazanmaya devam edeceğiz. Bir şekilde yürüteceğiz bunu. Ki çoğu kişi bağımlı seviyesine gelmiş arkadaşlar. Oyunu bırakmıyorlar. Şu an o kadar fazla hile yapan var ki görüyorsunuz. İlk elliye bakıyorsunuz yüz gen adam var. Ali diye biri. Bazıları belki şey şu an işte karşı atak oynamıyordur, şey görev modu oynamak için kadrosunu düşürmüştür. Artık o kısmını bilemiyorum arkadaşlar. Ama gelmek istediğim nokta, yani bu çok çabuk çözülmesi gereken bir problemdi. Bunu zaten Electronic Arts'ın normal kendi firması yapmıyor arkadaşlar. Kanad- Kanada'da, Kanada'nın üçüncü büyük şehri var. Kanada'nın batısında Vancouver diye bir şehir var. Orada böyle ufak bir E A stüdyosu açmışlar. Mobil oyunlarla siz ilgilenin demişler. Bu adamlar ilk senelerde işte bir tane mobil oyun yapmış. Onu sürdürmeye çalıştılar filan. Onda bile başarısız oldular. Çin'e sattıkları FIFA, Çin'e de FIFA yapma yetkisi verdiler. Daha başarılı oldu. Bu sefer baktılar Çin'deki FIFA kendi oyunlarından daha güzel hale geldi. Şimdi onu kopyalamaya çalışıyorlar. Oradaki e, Çin'in yaptığı FIFA'yı bize oynattırmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş ona geçmeye çalışıyorlar. Kendileri oyun yapma konusunda da başarısız bir firma. Genel olarak sadece işte kart yapıp kart satmaya yönelik bir firma haline gelmiş. Ben zaten internette şöyle diyorum arkadaşlar. Bu bir futbol oyunu değil. Bu bir kart koleksiyon oyunu. Futbol mekaniklerini kullanan bir kart koleksiyon oyunu. Ben, ben de zaten takım kurma kısmını seviyorum oyunun. Futbol kısmından çok fazla keyif almıyorum. Her neyse. Arkadaşlar size tavsiyem. Ben bu oyuna zaten para yatırmıyorum. Seneler önce zaten bu tarz şeyler daha önce de yaşandığı için işte bug oluyor, çözmüyorlar, rapor ediyorsun, ilgilenmiyorlar vesaire. Ee, insanı sinir eden bir oyun. Eninde sonunda da zaten çok fazla işte atıyorum dört beş sene arka arkaya bir oyun oynamak normal bir durum değil. Yani çok fazla e, sevdiğiniz bir şey değilse, aşırı bağımlı değilseniz e, Bir sene oynayıp ben genelde sıkılıyorum. Bir sezon ara veriyorum. Sonra tekrardan dönüyorum. Ama her seferinde böyle bug'lar bilmem neler, insanı oyundan soğutan unsurlar yaşanıyor arkadaşlar. Ee, onu bildiğim için artık oyunu bırakınca da ben bu oyuna üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira para vermiştim de, diye düşünmek beni üzüyor. Yazık günah diyorum yani, o paraya fakire verirdik, bir şey yapardık. E, keyif alanlar tabii harcasın, ona bir sıkıntım yok ama arkadaşlar bu tarz bug'ları çözmedikleri zaman benim size tavsiyem bu tarz durumlarda oyuna daha fazla para yatırmayın. Bunlara destek olmayın arkadaşlar. Biraz burunları sürsün yani firma olarak. Şu an zaten atıyorum ben şu an yüz on sekiz gen kadroyla, ki yüz yirmi bir yapacağım onu yakında. Ee, şu an ben FIFA şampiyonunda kalmakta zorlanıyorum. Çünkü oynadığım üç maçtan ikisi hileli kişilere karşı geliyor arkadaşlar. Bu şekilde FIFA şampiyonluktan düşenler var. Tekrar çıkmakta zorlananlar var. Ee, zaten atıyorum yüz yirmi genler de düşüyor. Bu sefer bir milyon taraftarlı adama yüz yirmi gen rakip geliyor arkadaşlar. Şu an karşı atak sezonunun bitmesine sekiz gün kaldı. Belki adam FIFA şampiyonu zar zor çıkmıştı. Şimdi düştü, bir daha çıkamayacak. Burada FIFA şampiyon ödüllerini alamayacak arkadaşlar. Bunların hiçbir telafisi yok. En çok korktuğum şey de şu an hile kullanan o kadar çok kişi var ki arkadaşlar. Adamlar şunu düşünebilir ki daha önce yaptılar. Biz bu kadar kişiyi banlarsak bu kadar kişi oyunu bırakır. Bunların çoğu para harcıyor oyuna. Yıldız biletinin premium versiyonunu satın alıyorlar. Biz bu kadar müşteri kaybetmeyelim deyip bunları banlamak yerine bunların taraftar sayısını işte iki yüz bine indirip filan bu hile olayını da çözüp bunları cezalandırmadan oyuna devam etmelerini sağlayabilirler. Bunu daha önce yaptılar. En büyük korkum da bu. O yüzden arkadaşlar bu oyunu protesto etmek amacıyla lütfen bu problemler çözülene kadar oyuna daha fazla para yatırmayın. Biraz burunları sürsün. Size tavsiyem bu artık. Bu saatten sonra yapacak bir şey de yok. Oyunu bırak, oyundan soğuyup bırakanlar da olmuştur illaki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karşımızdaki firma bu. Küçük bir mobil oyun firması gibi düşünüyorlar. E, tüketicilerini önemsemiyorlar. Diyecek bir şey yok yani arkadaşlar. E, videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Artık e, çok fazla video zaten yayınlamıyorum. Etkinlikten etkinliğe, yeni etkinlik geldikçe yayınlıyorum arkadaşlar. Çok fazla oyundan keyif almadığım için açıkçası. Artık takımı yüz yirmi bir gen yaptığım zaman arkadaşlar şu Berardi'nin yerine bir tane orta saha alacağım. Zaten yedekte kalecim var. Şu an bu kaleciyi koyup e, takımın beceri geliştiricilerini arttırdığım zaman, derecelerini arttırdığım zaman yüz yirmi, yüz yirmi bir gen olabiliyorum. Şuradaki reaksiyon seviyesi on altıya geldi. Tüm becerilerimi on beş, bir tanesini on altı yaptığımda bir gen oradan alacağım. Bir gen e, kaleciden alacağım arkadaşlar. Bir gen de derecelerden alacağım. Oyuncuların bir kısmını daha artı yirmi beşe kadar çıkaracağım. Takım yüz yirmi bir olacak. Onu şu an henüz yapmamış olma nedenim de arkadaşlar şu an yüz bir gen bir tane bedava oyuncu alabileceğimiz için pazardan. Etkinliğin son iki haftası hangi yüz bir gen oyuncu geleceği belli olsun arkadaşlar. O yüz bir gen oyuncu büyük ihtimal ucuz olacak. Onu pazardan alacağım. Ee, şu Berardi'yi o zaman satacağım. Berardi'yi satıp pazardan Ee, işte Berardi'nin de değeri düşmüş gerçi bayağı. elli milyona Berardi'yi satacağım arkadaşlar. Onun yerine gelen yüz yirmi, yüz bir gen oyuncuyu alıp takımıma koyup takımı yüz yirmi bir gen hale getireceğim. Daha sonra o videoyu yayınlarım. Daha sonra artık ne zaman videoyu yayınlarım bilmiyorum. Ben de çok sıkılmış durumdayım bu oyundan maalesef. Ee, durum bu arkadaşlar. Artık sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. yüz yirmi bir gen olacağımız videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.